Ve bütün mevcut reaktörleri aslında düşündüğünüzde bunların hepsi zamanında enerji üretmek için değil, atom bombasına plütonyum üretmek için dizayn edilmiş projeler. Halbuki bu yeni proje tamamen enerji üretmek üzere yapılmış bir proje. Bir de üstüne üstlük Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede 50 ton toryumla karşılayabilir. Buna mukabil yani 1 ton toryumu enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle 1 milyon ton petrolün enerjisi eşdeğer. İnşallah bu kuracağımız Türk Hızlandırıcı Merkezi'nde de bir proton hızlandırıcısı düşünülüyor. Bu da ileride belki bir prototip toryum nükleer santrali yapmamız için ön çalışmalara olanak sağlar. Ve mutlaka ve mutlaka büyük destekler almamız gerekiyor. Yani Türkiye'nin önce şunu benimsemesi lazım. Bir ülke bilim ve teknolojisini kendi geliştirmeden, kendi üretmeden ne ekonomik ne sosyal ilerlemesine imkan yok. Kopyalayarak hiçbir ülke ileri ülkeler safhasına geçmemiştir. Türkiye'de belli bir birikim bilim konusunda, özellikle bu yüksek enerji fiziği ve hızlandırıcılar konusunda çalışma.